Herkese merhaba. Almanya'ya geleli artık neredeyse 2 yıl oluyor. O yüzden şöyle bir ikinci yıl videosu yapmak istiyorum. Çünkü artık çalışmaya da başladım ve özellikle hastane tecrübelerimden biraz bahsedeceğim. Onun dışında genel olarak nasıl gidiyor, işte Almanya'da hayat nasıl falan biraz bunları konuşalım istiyorum. Şimdi şöyle en başa dönecek olursam ben ilk olarak Münih'e gelmiştim. Çünkü Münih'te kalacak yerim vardı. Ablam orada yaşıyordu. Sağ olsun çok yardımcı oldu bana. Zaten hep orada kaldım çalışmaya başlayana kadar. Süreçte işte bir hastanede kısa süreli bir staj yaptım. Onun dışında hep sınavlara çalıştım, sınavlara girdim, kursa gittim falan filan derken çalışmaya başladım. Aslında çok da oldu sayılmaz. 6. ayıma gireceğim. Başvuruları, nelere başvurdum, neler yaptım, nasıl kabul aldım falan bunlar da tamamen bambaşka bir video konusu ama böyle çok kısaca bahsedeceğim. Burada bir kere atamalar olmadığı için her şey başvuru üzerinden ilerliyor ve Türkiye'den hiç alışık olmadığımız bir sistem. Başvuru yapıyoruz. Daha sonra o hastanenin şefiyle görüşmeye gidiyoruz ve bir aslında iş mülakatına giriyoruz. Yani bizim için çok yabancı bir sistem. Benim amacım da hep Münih ve yakınında kalmaktı. Münih'teki bir yerden de kabul aldım ama olarak istediğim bir bölüm değildi. O yüzden buradan başlamaya karar verdim ve Münih'in yakınındaki bir şehre taşındım. Instagram'da paylaşmıştım ama beni takip eden çoğu kişi bilmiyor. Her ne kadar orada hala sürekli Münih paylaşımları yapsam da, sürekli Münih'e gidip gelsem de aslında Münih yakınındaki bir şehirde kalıyorum şu an. Ve bir psikiyatri hastanesinde çalışıyorum. Bölümüm de gerontopsikiyatri. Çalışma saatleri 8-4.30 ama işe giriş ve çıkışlarda okuttuğumuz bir ona ne denir? Çip var ve fazla kaldığımız her dakika orada birikiyor. Ben işe yeni başladığımda mesela hiç 4.30'da çıkamıyordum sürekli işlerimi yetiştiremediğim için. Ve geç çıktığım her saat fazla mesai olarak birikmişti. Onun dışında bizim hastanede, farklı hastanelerde farklı olabilir. İşte haftada bir falan yaptığımız bir geç mesai çeşidi var. Spätdienst deniyor. 4.30'dan 6'ya kadar. Yine bu da fazla mesaiye ekleniyor. Onun dışında da hafta sonu sabah 8, öğlen 12 bir çalışma şekli var. Yine bu da fazla mesainin içine giriyor. Ve son olarak bu fazla mesaide biriktirdiklerinizi para olarak değil ama tatil olarak alabiliyorsunuz. Bunun dışında işe yeni başladığınız, başlamadığınız hiç fark etmez. Yıllık 30 günlük bir izin hakkınız var. Bu izin haklarınızı istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Her izin çeşidi de hastalık izni. Herhangi bir raporunuz olmasa bile 3 güne kadar sadece sekreteri arayıp ben hastayım, gelemiyorum deyip gelmeme hakkınız var. Şimdi burada ne oluyor? Bu hastalık izni tabii ki çok fazla manipüle ediliyor. Mesela birileri hasta oluyor. Herkes onun hasta olmadığını biliyor. Her zaman değil tabii ama tabii ki kimsenin bir şey deme hakkı yok. Çünkü o hastalık izni o kişinin hakkı. İş böyle olunca da hastanede sürekli ya birileri hasta, ya birilerinin tatili var, ya birilerinin fazla mesaiden kullandığı izin hakları var derken hep hastanede birileri eksik.
Ve siz sürekli bu boşluğu doldurmak için ekstra çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Daha işte bu hafta mesela, bugün çarşamba, ben 3 gündür yalnızım ve normalde 2 kişi çalışıyoruz. Hep çarpı 2 çalıştım gibi düşünebilirsiniz. Cidden böyle olunca yorucu oluyor. Şimdi gelelim nöbetlere. Nöbetler hakkında çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü şu an henüz tek başıma nöbet tutmadım. Sadece tutan arkadaşlarıma eşlik ettim. Ve gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla nöbetler biraz yorucu geçiyor. Çünkü hastane büyük, 20'den fazla servis var ve sürekli servislerden arıyorlar. Öte yandan yatışlar için sürekli aranıyorsunuz. Hastanede tek oluyorsunuz. Binadan diğerine gidebilmek için araba ya da bisiklet almanız gerekiyor hastaneden nöbet tutacağınız zaman. Çünkü acil bir şey olduğunda işte binalar arasında koşturmak kolay olmuyor. O yüzden ben Ağustos'tan itibaren başlayacağım. O zaman daha ayrıntılı anlatmak isterim ilk ağızdan. Şu an duyduklarım ve gördüklerim birazcık ama umarım abartıdır. Göreceğiz. Hastanede ilişkiler nasıl? Mesela benim çalıştığım servisten gerontopsikiyatrinin şefi sorumlu. Biz şefle birlikte çalışıyoruz ve gün içinde herhangi bir şeyde sürekli şefi ya arıyoruz ya mailleşiyoruz. O günde en az 2 kere yanımıza geliyor. İşte serviste ne olup bitiyor falan öğrenmek için. Böyle aramızda şey bir ilişki yok yani. Mesela ben burada yalnız mıyım, ailemle miyim falan böyle şeyleri bilmez. Çünkü o tarz ilişkiler de olabilir bir şefle bir asistan arasında. Bizim öyle bir ilişkimiz yok. Ama en ufak bir şeyde bile onu arayıp sorabileceğimiz güveni veriyor. Onun dışında bir de Oberarzt'lar var. Yani uzman doktor oluyor. Ve asistan doktorlar hep uzman doktorların sorumluluğunda çalışıyor gibi düşünebilirsin. Onlarla da sürekli iletişim halindeyiz. Benim için sadece şef olmadığında ben onlarlayım. Onlar da yine farklı servislerden sorumlular, farklı asistanlarla çalışıyorlar. Ben mesela işte Oberarzt'ı tam olarak nereye koyacağımı tam anlayamamıştım. Yani evet uzman doktor ama hani Türkiye'de de işte uzman abilerimiz, ablalarımız olurdu. Onlar gibi mi? Böyle daha üst bir seviye mi falan böyle bunu tam anlayamamıştım. İşte Oberarzt'lar hep 45 artı yaş olarak. O yüzden de en başta sürekli siz diye hitap ediyordum. Kesinlikle bunu istemiyorlar. Oberarzt'larla aranızda senli benli bir ilişki var. İsmiyle hitap ediyorsunuz. Kaç yaşında olurlarsa olsunlar. Yine aynı şekilde en ufak bir sorunuzda onları rahatça arayıp sorabiliyorsunuz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Bunun dışında hastanede bahsedebileceğim bir de bazen size çok zaman kaybettirecek şeyler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani Türkiye'de olsa mesela ya bu doktorun görevi değil, niye bunu yapıyorum diyebileceğiniz şeyler bazen yapmak zorunda kalıyorsunuz. En basitinden mesela hastanın bir sorunu için kulak burun boğaz konsültasyonu hazırladım, yazdım, gönderdim. Bu arada fakslıyoruz, faks makinesi kullanıyoruz. Onu yazıp gönderdim. Bir de İşte bu binadan, bizim binadan kulak burun boğaz binasına gidebilmesi için bir transport sağlanması lazım ve onu da doktorun ayarlaması lazım. Onun için de ayrıyetten bir şeyler yazması, işte bir yerleri araması, onları fakslaması falan gerekiyor. Bunu unutunca her şey böyle yığılıyor ve bir türlü ilerlemiyor. İşte hemşireler geliyor, transport lazım diyor. Siz bir şeyler hazırlamaya, yazmaya, aramaya, göndermeye çalışıyorsunuz. Zaman kaybı oluyor diyebilirim. Hastanede yine bir diğer bahsetmek isteyeceğim şey de Almanya'nın işte sosyal bir devlet olmasından mütevellit belki de. Bir de ben geronto psikiyatri servisinde çalıştığım için yani hastalar artık yaşlı, demans ve biz hastaların taburcu olduktan sonraki sürecini de düşünmek zorunda oluyoruz.
Videonun bu kısmı kaydolmamış. O yüzden kısaca özetleyecek olursam bir hasta bizden taburcu olduktan sonra eve geri dönebilecek durumda mı? Yoksa bakım evine mi gitmesi gerekiyor? Açık bir serviste kalabilir mi yoksa kapalı bir serviste mi kalması gerekiyor? Bunların hepsine karar verebilmek için sosyal pedagoglarla birlikte çalışıyoruz. Tüm vizitlerimize onlar da katılıyorlar ve bu işleri organize ediyorlar. Bir hasta taburculuk sonrası kendine bakabilecek durumda değilse mesela onu taburcu edemiyoruz. Önce ona bir yer bulmamız gerekiyor.
Şarjım bitti. Açıyı değiştirmek zorunda kaldım. Umarım çok kötü olmamıştır. Şimdiye kadar sadece hastaneden bahsettik. Şimdi birazcık maddi konulara girelim. Zaten Almanya'da bir doktorun böyle çok uçuk şeyler kazanmadığını hepiniz biliyorsunuz bence. Google'da en basitinden bir arama yaptırdığınızda da maaşları görebiliyorsunuz bu arada. İşte saçma bir karşılaştırma olacak ama benim kazandığım parayla yine Türkiye'de benim gibi yeni başlamış bir asistanın maaşı TL, Euro çevirimi yapınca neredeyse aynı. Ama işte burada ne devreye giriyor? Tırnak içinde alım gücü meselesi. Kafanız rahat bir şekilde hayatınızı devam ettirebileceğiniz kadar kazandığınızı söyleyebilirim. Ben işe yeni başladıktan sonra mesela hemen böyle ufak bir gezi planı yapmıştım. Prag'a gittim falan. Hani hem izin meseleleri, hem izin alabileceğimi bilmenin verdiği rahatlık, hem işte harcamalarım konusunda yine kafamın rahat oluşu. Bunu böyle hemen ayarlayabilmemi sağladı. Bir diğer başlığım hava durumu. Mesela bugün 27 dereceymiş. Yani ben zaten Türkiye'deyken de böyle çok sıcak havaları sevmiyorum. Yani ben bir deniz tatili yapmıyorsam terlediğim havaları hiç sevmiyorum. De mesela ventilatörü falan çalıştırdım. Böyle bütün gün şöyleydim. Sıcak olduğu bir günün akşamı mesela böyle bir yağmur geliyor ve bir rahatlatıyor, oh dedirtiyor. Onun dışında işte sıcak olduğunda yine burada bir deniz yok ama göllere, nehirlere girip serinliyor insanlar. Ben de artık o kültüre adapte oldum. Genel olarak havasını seviyorum. Yağmur yağıyor, evet. Kışın soğuk oluyor, evet. Ama daha kuzeyler daha da soğuk oluyor. Mesela en son İstanbul'a gittiğimde işte dönerken orada hava çok sıcaktı. Böyle Münih'e indim. Hafif yağmurlu, böyle romantik bir hava vardı. Böyle bir oh dedim ya. Yani tam benim sevdiğim havalar. Yani Şemsiye açabiliyorsam yağmurda, hani o kadar da şiddetli olmasın ama şemsiye açabiliyorsam okeyim, seviyorum. Irkçılık başlığından konuşabiliriz bir de. Hiç böyle bir şeye maruz kaldım mı? Böyle bir tecrübem oldu mu? Benim olmadı ama arkadaşlarımdan duyduğum oldu. Özellikle farklı eyaletlerde. Şimdi benim çalıştığım yeri düşünüyorum. Hastanede neredeyse yani %75'i yabancı diyebilirim. Geri kalan kısmı da hani Almanya'da doğup büyümüş yabancı <laughs> gibi. Yani Alman gerçekten az var. Biraz belki bunun etkisi, gelen hasta, hasta yakınlarının bu popülasyona alışık olması. Biraz da size bağlı. Çok iyi bir doktor olun. Eğer Almancanız kötüyse karşınızdaki kişinin size bakışı, saygısı böyle bir tık azalıyor. Almancayı nasıl konuştuğunuz gerçekten önemli. Son olarak sosyal hayat. Şimdi Münih için konuşursam, Münih zaten böyle sanata doyabileceğiniz bir şehir. Yani ben o yüzden çok seviyorum. Hem doğaya hem sanata aynı anda doyabilirsiniz ve orada sürekli bir etkinlik var. Yani bir konserin, bir festivalin, bir ne bileyim tiyatronun falan olmadığı bir an yok yani. Benim şu an yaşadığım yer öyle değil tabii ki. O sosyal hayat farkını hissedebiliyorsunuz. Benim işte hastanede anlaştığım birkaç asistan arkadaşım var. Dışarıda kahve falan içebileceğimiz, edebileceğimiz. Onun dışında Münih'e gittiğimde oradaki arkadaşlarımla, işte FSP kursundan tanıdığım doktor arkadaşlarımla daha çok zaman geçiriyorum. Mesela hastaneden işte burada bir festival olduğunda böyle toplu gidiliyor vesaire. Geçen gün de Almanya maçı olduğunda yine birinin evinde, bir hemşirenin evinde toplanıldı. İşte barbekü ve maçı izlemece yapıldı. Ona gitmedim mesela. Canım hiç istemiyordu. Hatta birlikte çalıştığım işte doktor arkadaşım dedi ki ya benim de canım istemiyor ama ayıp olmasın diye gideceğim. Ayıp bu falan düşünemeyeceğim, gelmeyeceğim. Mesela ona katılmadım. Onun dışında dediğim gibi bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Onun dışında benim için çok pozitif bir olay daha. Burada kullandığım diyabet sensörlerini, işte pompaları falan tamamen sigortanın karşılaması. Şu an sensörüm var. Çok önerilmeyen bir yerde. O yüzden göstermiyorum. Deniyorum yani şu an nasıl gidiyor diye. Ama işte en son Dexcom G7 10 kutu sensörü tamamen ücretsiz aldım. Türkiye'de çünkü bu tedaviler çok pahalı. Yani umarım çok yakın zamanda değişir. Sonra pompaya geçmek için de yine bir randevu aldım. Sonra da pompayı deneyeceğiz falan. Bu ayrı bir video konusu olsun. Ama bu konudan çok memnunum yani sigortanın karşılaması olayından. Galiba bitti. Çok zor çektim. Yani ya şarjım bitti, ya yerim doldu. Işık çok kötüymüş, bir sonraki videolarda biraz onu fark ettim. Ama artık olduğu kadar. Çok uzun zamandır YouTube'da video çekememiştim. Bu da böyle bir başlangıç olsun tekrardan. Farklı sorularınız varsa yorumlara yazın. Konuşalım. Daha fazla video çekmeye çalışayım ben de. Bu yolda olan herkese başarılar diliyorum. Herkes umarım en mutlu olduğu yerde kalır ya da en mutlu olacağı yere gider. Herkese sevgiler ve görüşmek üzere. Bay bay. Tamamen of.
Allah'ım. Of.